Bir sonraki köşede Lancelot'u bulabilirim.
Selamünaleyküm dostlar. İki kere Hanzo oynadım, deli ettiler beni. M V P olsan olur, oyunu kaybettik ya. Alucard'ı kesemedim yani.
Güzel şeyler hep beklenmedik zamanda gelir.
Aga git ormanını kes ya. Ya deli oluyorum şu minyon alanlara ya. T F'ye girdin girmedin neyse yani.
Kaplumbağaya saldır.
Aha öldüm mü?
Vermek istiyorum.
Aa, Salisiyle kaybettim ya. Ulti açıldı, ben öldüm.
Her ağaç ve her çiçek bana hayatın her yerde olduğunu hissettiriyor.
Lan ne vurdu o kadar be? Dur bakayım. Abel benim galiba. Evet, Abel benim takımdaki. Nasıl? O ne biçim ulti la? Şimdi bakacağım bakalım.
Aşk hazinelerle dolu bir maceradır.
He, küfür için özür dilerim arkadaşlar ama yani çok sinirlendim hakikaten. Derenin balıkları tuttu ortalıkları. Eyvah eyvah. Ya vurmadan insafsız. Hayret bir şey ya. Ne vuruyormuş ya. Bak şimdi milyonlar almaz ha, ben gidiyorum ya. Hadi kan kanatları ya.
Kuğu Gölü'nde güneşin doğuşunu izledin mi?
Sonra şey alacağım.
Hayır.
Şu kış tacı mıdır? Yeni var ya. sekiz, beş, dört, üç, iki.
Unutma, neye inanırsan o olursun.
Büyü, kış tacı.
Ah, belki bir sonraki köşede Lancelot'u bulabilirim.
Hepsini toplayayım şuradakilerin.
Adalet melodisi.
Hele şükür, hele şükür.
Olmadı. Benim kulem gitti ya. Of.
Bana bir hediye.
Hayda la. Öldüm mü? Ölmemişim lan. Nasıl ölmedim ben de anlamadım. Bak sana bak, rahat rahat takılıyor ya. Ne mutlu sana.
Dediklerim gülünç gelir ama ben kendi kaderime kendim karar vermek isterim.
Kaybol gözümün önünden. Atlas bu ulti göstermenin ki şöyle atlayalım, şöyle bu ulti kullanalım biz de.
Müziğime kulak verin.
Aga nasıl sıfır canla kaçtılar ya.
Üşüyorum.
Haksızlık bu ya. Bak tek adam bir kovalıyorlar ya.
Ah, bazen kaledeki elmalı turtaları çok özlüyorum.
Derenin varlıkları tuttu ortalıkları. Kaybettik bu oyunu belli.
Aşk, hazine, adalet melodisi.
Başaramadık. Keşke önce fani zaman alsaydım be.
Şeyler en beklenmedik zamanda gerçekleşir.
Ne yapıyor lan?
Her ağaç ve her çiçek bana hayatın her yerde olduğunu hissettiriyor.
Hadi canım hadi hadi. Hadi başka kapıya. Lan. <laughs> İşte tacını aldıysak sırada fani zaman. Ondan sonra da hasar çıkarız. Büyü hasarı. Karşıdakiler ne almışlar lan? Bir şey de almamış bu herif arkadaş. Deli olacağım ya.
Her ağaç ve her çiçek bana hayatın her yerde olduğunu hissettiriyor.
Selena'nın da dolaşımda çok saçma bir hasar var. Ulan o kuleyi verdik ya.
Aşk, hazin, adalet melodisi.
Niye böyle bir mallık yaptım? Ters kullandım ya.
Yüzemediğimi kimse duymasın.
Derenin balıkları yıktı ortalıkları. Ulan bir tane kule almamışız da. Bu oyun döner mi?
Bu kılıç bana bir hediye.
Geri oynuyor hakikaten çocuğu, tebrik ediyorum. Ultim yok, ultim. Nereye gidiyorsun? Ulan yine nasıl yakalandım ya? Yine derken yani yin. Karakteri nasıl yakalandım? Oo, Lord'u almışlar. Hadi lan oradan sen de. Öldüm ama şimdi hesabı. Bir yerde bir sıkıntı var ama ne anlamadım ya bizdeki. Atlas oynayamıyor herhalde. Granger de oynayamıyormuş. Ben zaten tırt. Of deli olacağım. Orman oynuyorum ya olmuyor. Epic Lig çok zor hakikaten ya. Millet diyor mistik. Mistik de herkes biliyor kardeşim ne yapacağını, nasıl T F yapılacağını. Bunun yüzünden beş paket sigara içiyorum artık ya. Deminki hatam ne oldu? Gittim şeyi bastım, sonra kış tacına basmıyorum. Balık buzsuz olur mu? Ne şeysiz olur muydu?
Ah, bazen kaledeki elmalı turtaları çok özlüyorum. Harika oldu.
La Atlas gelsene buraya.
Güzel şeyler en beklenmedik zamanda gerçekleşir. Müziğime kulak verin. Unutma, neye inanırsan o olur.
Bu anlamda bitti, bok yedik.
Ah, belki bir sonraki köşede Lancelot'u bulabilirim.
Buradan kurtulamayız. Yoksa kurtuldum mu? Bak bir tanesi geliyor mu Allah aşkına ya? Toplan diyor bir de. <laughs> Tövbe şimdi.
Ah,
Senin oynayacağın karaktere tüküreyim ben. Ya ne yapayım, ultiyi de boşuna kullandık. Bekleyeceğiz ki Atlas ulti atacak da.
aşk hazinelerle dolu bir macera. Unutma, neye inanırsan o olursun.
Ben içimden sur verdim zaten de.
Güzel şeyler en beklenmedik zamanda gerçekleşir.
Hadi kış tacı be. Oğlum minyon bile ölmüyor lan. Oo.
Altında gemi var. Bu melodiyi kimse duymasın.
Hadi.
Dediklerim gülünç gelebilir ama ben kendi kaderime kendim karar vermek istiyorum.
Ben onu kestim, o beni kesti. Atlas'a Allah, Atlas'a bak. Ne yapıyorsun abi?
Harika olmuş.
Bunu yazacağım ama. Kü- küfür edecektim ama neyse.
Adalet melodisi.
Abi of.
Üşüyorum.
Yeter bu oyun abi. Geçmiş olsun.
Olmuyor takımda diyor. Adama bak. Önümde bir ulti atma gö- görmedim lan. Daha bir kişi yakaladığını görmedim ha. üç vs iki olmuş abi. Hatta bir de A F K'mız var baksana. Ey Allah'ım yarabbim ya. Gerçekten Epik lig gerçekten çok zor. Bir dahakine direkt Invinci'ye çıkacağım. Hiç şey yapmayacağım, uğraşmayacağım. Bu nedir ya?